Merhaba arkadaşlar. C# Temel Dersler serimizin ilk dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde değişkenler ve sabitler konusunu göreceğiz. Ben dersleri sitemizde yaptığım anlatım olan C# temel anlatımın ilerleyişine göre ilerleyeceğim. Tabii farklılık olarak konsol, bu da konsolla göstermişim. Konsolun pek bir esprisi yok fazla. O yüzden konsol yerine Windows Form olarak göstermeye başlayacağım sizlere. Yani Windows Form'u da tanıtacağım temel olarak. Windows Form'un da temellerinden bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz ki Windows, hani ben en azından bildiğim kadarıyla Windows Form'u temel olarak öğrenmeye çalışanlar yok. Genellikle bodozlama dalıyorlar ve ben de onlardan birisiyim. Bodozlama dalanlardan birisiyim. <clears throat> Kusura bakmayın. Ara ara böyle öksürebilirim. Öncelikle yeni proje oluşturalım. Ancak ondan önce C Sharp'tan biraz bahsedeyim sizlere. C Sharp, Microsoft yazılım şirketi tarafından geliştirilen bir dil, bir programlama dili. Orta seviyeli bir programlama dili. Ne düşük ne de yüksek bir seviyede değil. C++'dan türemiş bir programlama dili. Şurada zaten bahsettim arkadaşlar. Visual Studio ile geliştiriliyor ve Visual Studio'dan yanı sıra oyun geliştirebiliyorsunuz. Unity ile, Unity 3D ile oyun geliştirebiliyorsunuz C Sharp kullanarak. Adını değiştirmeyelim projenin. Visual Studio'yu tanıtmama gerek var mı bilmiyorum. Çünkü arayüz konusunda pek sıkıntı yaşamayan kişileriz. Arayüz konusunda hani en azından ben pek sıkıntı yaşamıyorum arayüz konusunda. Önemli olan kodlama diye tahmin ediyorum. Ama arayüzden de ufak ufak bahsedeceğiz yeri geldiğinde. Şu anda hani bahsedeceğim ne tam olarak bilmiyorum. Yani nerelerden bahsedeceğim bilmiyorum. Bilmediğim için <clears throat> bahsetmem gereken yerleri bilmediğim için yeri geldiğinde bahsetmeye ihtiyacı, yani bahsetmem daha uygun olur sizin için herhalde. Öncelikle C Sharp temel anlatım ulaşabilirsiniz dediğim gibi ve C Sharp temel olarak biliyorsunuz veya biraz biliyorsunuz. Ama yine de C Sharp ile ilgili farklı konular görmek istiyorsanız açıklama bölümünde yine C Sharp oynatma listemizi bulabilirsiniz. Orada da 7 tane 8 tane falan, yani yanlış hatırlamıyorsam anlatım olacak. Orada da farklı farklı türlerde anlatımlar bulabilirsiniz.
Yine açıklama bölümünden C# veri tabanı, OLEDB veri tabanı anlatımı, yani oynatma listesine de ulaşabilirsiniz. Evet. Bu arada parmağımla gösteriyorum aşağıya. <laughs> Sizin görmemeniz normal. Şimdi Windows Form uygulaması oluşturduk ama Windows Form'a bu arada bahsetmeyeceğim. Neden bahsetmeyeceğim? Konu henüz Windows Form'a gelmedi. Windows Form'un temellerini, Windows Form'un bahsetme konusu henüz şu an erken, onun için sadece değişkenler ve sabitler konusunu göreceğiz. Öncelikle şu kod penceresini nasıl açacaksınız onlardan bahsedelim. Sağ tıklıyoruz, View Code diyoruz ve bizi buraya yönlendiriyor. Kısaca bir de Message Box'tan bahsedeyim. Message Box ekrana, tabi buraya yazamayacağız. Şöyle göstereyim. Buna çift tıklarsanız üstüne açılış ekranına gelir. Biz burayı kullanacağız genellikle. Açılış ekranını kullanacağız. Herhangi bir nesne eklemeyeceğiz. Nesne ekleme olayları ileriki derslerde. MessageBox.show bu komut ya içine yazdığımız parametrelere göre ekrana mesaj gösteriyor. Nasıl bir şey olduğunu da hemen görün. Başlatıp bu şekilde ekrana bu şekilde bir mesaj diyaloğu gösteriyor. Tabii içine yazdığınız şeyi mesela ilk yazdığınız metin, ikinci yazdığınız başlık oluyor. Zaten burada da yazıyor. Metini yazalım. Başlığımız da bu. Bu metin, bu da başlık. İlk yazdığımız metin oluyor, ikinci yazdığımız başlık oluyor. Parametreler deniyor bunda. Message Box'tan bahsetmek gerekiyor. Bu şekilde bu başlık oldu. Bu da metin oldu. Şimdi Message Box'ı kullanacağız. O yüzden bunu gösterme ihtiyacı hissettim ama en son. Yani bilmiyorum, gösterme ihtiyacı hissettim. Zaten göreceğiz. Şimdi değişkenlerle başlayalım. Değişken nedir? Değişken programlama dillerinin en temel yapı taşıdır diyebiliriz. Programlama dilleri değişkensiz olmaz. Ön tanımlı değişkenler, kendi tanımladığınız değişkenler, birçok konusu vardır. Farklı yerlere ayrılan konuları vardır. Ve değişken bilmeden programlama bilinmez. Yani ben değişken bilmeden programlama öğrenmiş sayılır mıyım? Hayır, sayılmaz. Değişken mantığını öğrenemezseniz programlamanın %50 hatta daha fazla kısmını öğrenememeniz anlamına geliyor. Programlamanın temeli değişkendir. Yani şu anda temelini anlatıyoruz ve değişkeni anlatacağız sizlere kısaca. Değişken mantığı anlamanız gereken bir konu ve açıkçası ilk başlarda biraz zorlanacağınız bir konu.
Matematik konusunda bilginiz varsa, matematiği seviyorsanız biraz kolay gelebilir size. Yani biraz daha zorlanmadan yapabilirsiniz ama matematik konusunda iyi değilseniz biraz zorlanabilirsiniz. Onu buradan söyleyeyim. Ama kafa yorduktan sonra, kendiniz yapmaya çalıştıktan sonra anlayacaksınızdır. Anlayacaksınız yani. Evet, cümle kurdum. Benim de Türkçem iyi değil. Onu da anlayın artık. Şimdi veri tipleri var. Değişken tanımlamadan önce veri tiplerinden bahsetmek gerekiyor ama değişken nasıl tanımlanıyor? Ondan bahsedelim. Şimdi değişken ilk olarak veri tipini yazarak başlıyoruz. Veri tipini yazacaksınız. Şöyle yapalım. Şu an şöyle göstereyim. Bu da bilmiyorum karışık oldu ama bu da yorum satırı. Veri tipini yazarak başlanıyor değişken tanımlamaya. Veri tipini yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorsunuz ve değişkenin adını yazıyorsunuz. Yani değişkeni kullanacağınız, yani başka yerde mesela bu değişkeni bu adla kullanacaksınız. Bu adı yazdığınız yerde kullanabileceksiniz. Değişkeninizin adını yazıyorsunuz. Adı çok önemli. Aklında kalıcı bir şey yazmanız önemli. Kullanacağınız değerin işlevine göre kullanmanız önemli. Yazmanız önemli yani. Değişken adı da önemli. Ve Türkçe karakter kullanmamanız da burada önemli. Türkçe karakter kullanmadan değişken adı yazalım. Biraz önce bu da anlaşıldı nasıl kullanılacağı. Ve boşluk kullanılmıyor. Alt tire kullanılabilir, tire kullanamazsınız. Onu da zaten sizlere açıklama bölümünde yapabilirim, anlatabilirim. Değişken bu şekilde tanımlandı. Değişkenin başına sayı atamazsınız, sayı yazamazsınız. Sonuna yazabilirsiniz veya ortalarına göre yazabilirsiniz. Sonra yani başına yazamazsınız. Bu şekilde tanımlanıyor. Bu tanımlama, değer atamadık şu anda, tanımladık. Bu hiçbir işe yaramaz. Değer atamamız gerekiyor. Değer atama işlemini şöyle göstereyim. Veri tipi, değişken adı ve o değişken tipine göre de değeri. Tipine göre diyorum çünkü değişkenin tipine göre değerler de değişebiliyor. String ise metin kullanmak zorundasınız. Int ise sayı kullanmak zorundasınız. Bool ise true veya false kullanmak zorundasınız vesaire vesaire. Yani değişken tipine göre de değer belirlemeniz gerekiyor. Zaten değerleri sizi zaten değişken tanımlamadan önce değeri düşünerek yani değer şu olacak, o zaman şu tipi belirlemem lazım gibisinden düşünerek değişken tanımlayacaksınız. Veri tip bu şekilde tanımlanıyor. Biz ilk olarak int'ten bahsedelim. Int en temel veri tiplerinin arasında yer alıyor. Neden? Çünkü basit. Int, integer'ın kısaltımı olarak düşünebiliriz. Şu şekilde yazılıyor. Int içine sayı alabiliyor. Tam sayı, eksili veya artılı tam sayı alıyor. Şu anda tam olarak değer aralığını size de söyleyemeyeceğim. Çünkü değer aralığı çok uzun. Değer aralığını şöyle gösterebilirim sizlere siteden de. Int'in değer aralığı şu.
Bu şekilde değer aralığı var. Eksi bilmem neden artı bilmem neye <laughs> kadar. Bayağı uzun bir aralığı var int'in. Sıkıntı yaşamayacaksınız sayı konusunda en azından. Şimdi değişken tanımlayalım örnek bir şey. Int sayı dedim. Tamam. En basit değişken tanımlaması int sayı. Ancak ben buna değer atamadım. Sadece tanımladım. Bu da ne demek? RAM'de buna bir yer ayarladık. Ayarladık yani. Mesela restoranda işte ararsınız, işte bana şöyle yer ayarla dersiniz. Onun gibi bir şey. Ama gitmezsiniz. Sadece yer, yani gitmeden önce yer ayarlarsınız. Burada da demek ki boş boşuna yer ayarlamıyoruz. Konuşamıyorum. Yer ayarlamıyoruz. Bunu kullanacağız. Buna bir değer atacağız. Değer atamadan önce ben bir yer ayarlayayım da hani ona göre ayarlasın RAM'de kendini. RAM'de yer ayarladık ve bu 4 byte'lık bir yer kaplayacak. RAM'de tabi değişken tiplerine göre değişiyor bu RAM'de yer kaplama olayı. Onu da internetten araştırarak bulabilirsiniz. Şimdi bu şekilde veri tipini kullanarak tanımladık. Ancak değer atamadık. Bu şekilde hiçbir işe yaramayacaktır değişken. Zaten değişkenin olayı bu değil. Değişkenin olayı değerle birlikte kullanmakta. C# dışında başka basit programlama dilleri de var. Bunlar da veri tipi olayı yok. Yani veri tipini koy yazmadan direkt değişken tanımlıyorsunuz ve değeri atıyorsunuz. Ancak C Sharp'ta veri tipini belirtmek zorundasınız. Veri tipine göre değişken değerler şekilleniyor çünkü. Şimdi bir değer atayalım. Eşittir operatörüyle değer atacağız. Matematikteki eşittir'e benziyor. Hatta aynı işleve sahip. 10 yazdım. Bu eşittir ne işe yarıyor? Bu eşittir sağındakini solundakini aktarıyor. Ve bu eşittirin solundakinin sözü geçiyor. Yani solundakinin veri tipi neyse sağındaki veri tipi de 10 olmak zorunda. 10 ne? Int mi? Int. Değil mi? O yüzden demek ki şöyle göstereyim. 10 neymiş? System int 32. Integer. Anladınız mı? 10 integer'dır. 10 sayıdır. Soldakinin sözü geçti. Ne yaptı? Dedi ki sen sayı yazmak zorundasın. Int yazmak zorundasın. Biz de int yazdık ve herhangi bir hata vermedi. Peki ben int yerine başka bir şey yazsaydım. Ne bileyim. Metin yazsaydım bu şekilde. Metinler bu şekilde görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi bana hata verdi. Dedi ki string'i int'e çevir. Bu string'tir. Görmüş olduğunuz gibi system.string. Int'e çevir diyor bana. Int de şöyle gösterelim. 10 yazdık. Bu şekilde hata da değişmiş oldu. Buradaki uyarı da kulak asmayın buna. Göz asmayın diyelim. Çünkü duymuyorsunuz bunu, görüyorsunuz.
Buradaki uyarı şu: sayı değişkenini hiç kullanmadım diyor. Haklı da, ben sayı değişkeni tanımladım ama hiçbir yerde kullanmadım. Buna göz ardı edebilirsiniz. Şöyle kapattım. Sadece errors'ları görürseniz, errors'lara bakarsanız yeterli ama warning'lere de ara ara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bu gibi konularda dikkat etmenize gerek yok. Sadece ne, hiç kullanmadığımı belirtti bana, uyardı. Dedi ki hiç kullanmadım, bak bunu tanımlama istersen boş boşuna dedi. Haklı da, boş boşuna RAM'de yer kaplamak istemeyiz. Şimdi bazı kişiler için de sorabilir. Lan yani bu veri tipi niye bu kadar gerekli? Yani veri tipini niye tanımlamak zorundayız? Ya da ne bileyim bu C# programlama dilini geliştiren arkadaşlar neden veri tipini zorunlu kılmışlar? Neden veri tipi kavramını ortaya koymuşlar? Şöyle bir durum var. Her dediğim gibi bir başlarında söylemiştim veri tipini anlatırken. Her veri tipi farklı yer kaplıyor RAM'de. Bu da ne demek oluyor? Her veri tipinin kapladığı alan RAM'de farklı olduğu için de her veri tipini de kullanmak gereksiz olabiliyor. Mesela sen ne kullanacaksın? İşte küçük sayıları depolayacaksın. Bunun için int kullanmana gerek yok. Byte'ı kullan yeter. Byte nedir? Onu da şöyle gel. Onu da byte'ını anlatayım. Byte nerede? Gösterebilirsin. Evet. Burada. Tabi eksili olmayınca, yani eksili olmadığı sürece byte'ı kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi aralığı yine fazla ama eksisi yok. Eksili kullanmayacaksınız. Eğer çok küçük sayı kullanacaksanız short'u kullanabilirsiniz. Ondan daha küçük kullanacaksanız sbyte'ı kullanabilirsiniz. Sbyte da en az yer kaplayanlardan birisi. Bu şekilde. Tabi bu bahsettiklerimiz değer tipleri, referans tipleri de geçeceğiz birazdan. Şimdi bu şekilde tanımladık ve hepsinin farklı yer kapladığını öğrendik. Tüm veri tipleri farklı yer kapladığını öğrendik. Mesela tabi bu önemli bir değil. Yani farklı yer kaplasa ne olacak? Zaten ufacık program yazıyorsun değil mi? Evet, doğru. Haklısınız da bunu söylerken de. Çünkü küçük program yazıyorsun. 4 byte'lık, yani kaç tane değişken kullandın? 4 byte. Int'ler mesela 5 tane int değişken kullandın. 4 çarpı 5 20. 20 byte'lık bir alan kaplayacak. RAM'de ne işe yarayacak ki? Zaten en düşük RAM'ler artık 1 GB, 2 GB. RAM'in hani RAM için devede kulak bu. Hiçbir sorun değil. Ancak biz bunu daha gelişmişler için hesaba katıyoruz. Daha profesyoneller için hesaba. Hadi siz geliştiniz. Çok profesyonel bir yazılımcı oldunuz ve çok büyük projeler geliştiriyorsunuz. Binlerce, milyonlarca değişken tanımladınız. Peki bu değişkenleri, veri tiplerini doğru tanımlamazsanız ne olur? RAM'de çok yer kaplar ve programınız kasar.
Tam da bahsetmek istediğim şey bu aslında. Programınız fazla kasmasın diye yapılmış bir şey bu. Tek program değil. Oyunda da aynı şekilde. Oyunlar optimizasyon sorunları olan oyunlar genellikle beğenilmiyor. Bunu da düşünebilirsiniz yani. Oyun konusunda da düşünebilirsiniz. Oyun geliştirmeyi istiyorsanız. C# öğrenme amacımız oyun geliştirmek. Bu da doğru bir karar aslında, oyun geliştirme olayı. Neyse. Bu arada yeri geldiğinde bahsedeyim. Unity 3D ile C Sharp'la oyun geliştirebiliyorsunuz. Onlardan bahsetmiştim ama tekrardan bahsedeyim konu geldikçe. Şimdi devam edeceğiz. Evet, geldim arkadaşlar. En son ilk değişkenimizi tanımlamıştık. Tabi daha tanımlayacağımız çok değişken var. Programlama işine girdiyseniz, programlamayı öğrenmeye niyetliyseniz tanımlayacağınız daha bir sürü değişken var. Dediğim gibi değişkenler programlamanın yapı taşıdır. Şimdi değişken tanımladık. Farklı veri tiplerini değişkenler tanımlamayı öğrenelim. Int tanımladım. Byte tanımlayabilirdim. Long tanımlayabilirdim. Tabi daha büyüklerini alıyor long. Long'un da uzunluğunu aslında konuya bakarsanız zaten anlayacaksınız hepsinin uzunluğunu, aralıklarını. Aralıklara dikkat edin. Tabi ezbere bilin demiyorum. Aralıkların o hani kabaca öğrenin. Neyse. Neler tanımlayabiliriz başka? String tanımlayabiliriz. String'in kapladığı alan tam olarak belli değil. Bilmiyorum. İnternetten araştırarak bulabilirsiniz string'in kapladığı alanı. Tek bunlarla sınırlı mı? Hayır. Şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Abi biz sadece tam sayılar mı yapabiliriz? Hayır. Tam sayı değil. Float. Virgüllü derken nokta olarak yazıyorsunuz. Virgül olarak değil, onu da söyleyeyim. Tabi bu hata ver bize. Bunu F koyup belirtmemiz gerekiyor. Yoksa hata verecek bize. Onu da mantık olarak anlatayım. F yazarsanız yanında float olduğunu belirtmiş olursunuz. Üstüne gelince bunu single yani float single olarak geçiyor kütüphanede. Ancak float veri tipi görmüş olduğunuz gibi kütüphanesi single. Onu da anlatayım. Onu da göstereyim. Göstermiş olalım. Bunun float olduğunu belirtmezseniz kullanamazsınız. Bu şekilde hata verecektir. Tek bunlarla sınırlı değil. Double var. Float'tan daha fazla yer kaplayan ve daha fazla arada olan.
Büyük virgülü farklı isimler oldu, değişik isimler oldu ama burada 999.99 diyelim. Bu herhangi bir hata vermiyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlarla sınırlı mı? Hayır. Hala bunlarla sınırlı değil. Char var. Tek şeyden oluşan, tek harften oluşan karakterleri temsil etmek için kullanılıyor burada. Tek tırnak şeklinde belirtiliyor. Ne diyelim? İsmimin baş harfi. Bu şekilde tanımlanabiliyor. Daha çok veri tipini de şuradan görebilirsiniz. Char var. Mesela bool'u da gösterelim hazır şey görmüşken. Bool yazamadım. True. Temel en çok kullanacağınız veri tipleri bu. Ama aralarında da en çok kullanacağınız int var. String, float, char, bool. Bunları kullanacaksınız ve sular seller gibi öğrenin bunları. Ezberleyin, ezberleyin demiyorum. Çünkü öğrenmek lazım. Öğrenmek de ezberlemek arasında fark var. Ezberlemek demek öğrenmek değil. Öğrenmek demek ezberlemek demek aslında. Neyse, farklı bir cümle oldu. Anlamışsınızdır. Bu şekilde değişken tanımlanabiliyor. Değişkeni nasıl kullanacağımızı ileriki derslerde öğreneceğiz. Aslında matematikle aynı mantık, yine matematiği dedim ama matematiği işin içine karıştırdım. Matematiği bilenler biraz tahmin edebiliyordur nasıl kullanacaklarını ama göreceğiz. <clears throat> Evet. Şimdi sıra geldi konumuzun diğer kısmı olan sabitleri. Açıkça söyleyeyim, sabiti pek tanımlama ihtiyacı hissetmedim. Yani öyle söyleyeyim. Ama göstermemiz gereken bir konu. Sabitler değişken tanımlamaya benzer bir konu. Yani değişken tanımlama aynı. Veri tiplerini sabit tanımlama şekli de şunları da temizleyelim baştan. Sabit de şöyle tanımlanıyor. İlk olarak const yazıyorsunuz. Daha sonra boşluk bırakıyorsunuz. Veri tipini yazıyorsunuz. Bir boşluk bırakıp değişken adını yazıyorsunuz. Ama bu sefer noktalı virgül koymak yok. Direkt değerini tanımlamanız gerekiyor. Yoksa hata verir. Daha sonra değerini yazıyorsunuz. Bu şekilde tanımlanıyor sabitler. Hızlı bir şekilde onu gösterelim. Const veri tipi değil tabi, int sayı eşittir 11 mesela.
Daha güzel, tutarlı bir örnek. Const float pi eşittir 3.14 f. Pi biliyorsunuz değişmeyen bir şey. Yani değişmeyen, herkes tarafından kabul edilen bir nasıl bir şey işte 3.14 değeri de burada 3.14 olarak belirledik ve sabit şöyle bir şey. Tanımladıktan sonra hiçbir şekilde değerini değiştiremiyorsunuz. Aynı kalıyor sürekli. Program boyunca. Sürekli aynı kalıyor. Hiçbir şekilde değiştiremiyorsunuz. Tanımlamadan önce <laughs> unutmayın bunu. Değiştirmeye çalışalım mesela. Pi eşittir 3 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir hata verdi bize. Peki tanımlarken değerini atamasaydık ne olurdu? O zaman da bu hatayı verirdi. Bu hataları tabi hata mesajları da programcının öğrenmesi gereken bir konu. Her hata çıktığında hata mesajını iyi analiz edin ki o hata hani mesajı çıktığında nasıl bir hata olduğunu anlayın. Orada buradan söyleyeyim. İlk konumuz bu kadar arkadaşlar. Değişkenlere bayağı bir anlattım. Burada tabii değişkenlerin ikiye ayrıldığını söylemedim. Değer tipleri ve referans tipleri diye. Değer tipleri bu şekilde, referans tipleri de bu şekilde. Tabii bu tabloyu yine buradaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Ben zaten açıklama bölümüne ekleyeceğim. Sabitlerdeki hatalar da burada görünüyor. İlerleyen konularda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.